Özgün adı Telegün olan teletext yayınlarıyla izleyiciye yaklaşık yüz seksen ekran sayfalık bilgi aktarımı gerçekleştirilecek. İzleyiciler kendi istemlerine göre seçebilecekleri Telegün sayfalarında günlük değişken bilgileri de anında izleyebilecekler. Bu sayfalarda Türkiye ve dünyada günün gelişen olayları, borsa haberleri, günlük döviz kurları, spor, hava durumu, televizyon programları, sanat dünyası, ulaşım, tarım ve aktüelite konuları yer alacak. Teletext yayınları için akla gelen ilk soru bu yayınların şu anda kullanılan televizyonlar tarafından alınıp alınamayacağı. İzleyiciler teletext yayınlarını alabilmek için ekstradan bir televizyon alma gereğini duyacaklar mı?
T R T'nin teletext yayını ile e, insanların ihtiyaç duyacağı bilgileri televizyonun birinci programından resim sinyalleriyle birlikte ulaştıracak. Bu bilgilere ihtiyaç duyan kişiler televizyonlarında ek bir teçhizat eklemek zorunda kalacaklar. Bu e, decoder dediğimiz veya kod çözücü denilen e, bir kart. Televizyona gelen bilgilerin resimden ayıklanması gerekiyor. Ve decoder'ın yapacağı işte bu yazıları, yazılı bilgileri resimden ayıklayıp ekrana getirmek.
E, sözünü ettiğiniz decoder, e, kod çözümleyici her televizyona uygulanabilecek mi?
Yok, e, televizyon üreticileriyle yaptığımız görüşmelerle de bunu konuştuk. E, televizyon üreticilerin söylediğine göre e, tuşlu televizyon dediğimiz televizyonlarda e, bu decoder'ı takma veya kod çözücüyü takma maliyeti çok yüksek olacağı için e, sanırım bunlar da e, pek anlamlı olmayacak. Ancak uzaktan kumandalı televizyonların çoğunda e, bu kod çözücüyü eklemek mümkün.
İzleyiciler e, teletext yayınını almak için T R T'ye bir ücret ödeyecekler mi?
Hayır değil. E, teletext'li televizyon olan herkes bu hizmeti e, izleyebilir. Ek bir ücret ödemesine gerek yok.